Gülşen'in Lezzet Atölyesi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün pizza poğaça yaptık. Ve kalan hamurlardan kaşarlı poğaça yaptık. Şimdi hamurumuza bakıyoruz. Çok güzel mayalandı. Yumuşacık bir hamur elde ediyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde mayası geldikten sonra gazını alıyoruz. Havası çıkıyor. Mis gibi yumuşacık bir hamur elde ettik. Şu anda iki dakika kadar hamurumuzu yoğuruyoruz. İyice havası gazı gitsin diye. Çok fazla değil arkadaşlar. Sadece iki dakika. Hamurun güzelliğine bakar mısınız? Pamuk gibi. Ve artık dikkatinizi çekiyorsa ele de yapışmıyor. Çünkü gayet güzel mayalandı. Ve şekil vermeye başlıyoruz. Bezelerimizi tepsiye yerleştiriyoruz. Tepsi dolana kadar bu işleme devam ediyoruz. Ve ben kalan hamurumdan kaşarlı poğaça yaptım. Aynı şekilde bezelerimizi alıyoruz, açıyoruz elimizde. İçerisine kaşar ve kapatıyoruz. Arkadaşlar bu kapatma işlemine lütfen dikkatli e, yapalım. İyice sıkı sıkı kapatalım ki oradan açılıp kaşarlar dışarıya akmasın. Arzu ederseniz başka ürünlerde kullanabilirsiniz iç harcında. Biz kaşar tercih ettik. Çocukların beslenmesi için de gayet güzel bir öneri diye düşünüyorum. Bizim yarınki beslenmemiz pizza poğaça ve kaşarlı poğaça. Siz de geceden çocuklarınız için yapabilirsiniz. Evet, bu sosu arkadaşlar BİM'den alıyorum. Kahvaltılık sos olarak geçiyor ve çok lezzetli. Ve bu pizza poğaçaya da çok yakıştığını düşünüyorum. Siz isterseniz farklı evde ev yapımı soslar da yapabilirsiniz ama bu sos hem çok lezzetli hem de gayet pratik, işimizi kolaylaştırıyor.
Önce yarım tatlı kaşığı kadar sosumuzdan sürdük. Şimdi sucuk, domates ve yeşil biber ekliyoruz. İsterseniz bezelye, mısır, mantar, zeytin, istediğiniz her türlü sebzeyi ekleyebilirsiniz. Tamamen damak zevkinize kalmış. Biz bu şekilde seviyoruz. Evet, şu anda e, kenarlarına yumurta sürüyoruz. Güzelce kızarsınlar diye. otuz dakika tepsi mayasını unutmuyoruz arkadaşlar. Mayalama süreleri bizim için çok önemli. Evet, yumurtamızı sürdük. Hazırlar fırına gitmek için. Şöyle bir de yakından bakalım. Çok güzel değiller mi sizce de? Mis gibi oldular. Kaşarlı poğaçalarımız da burada. Birazdan kabaracaklar. Hadi şimdi fırına. yüz seksen derece alt üst ayarda pişiriyoruz arkadaşlar. Afiyet olsun.